Yanımda yürü gidelim. Bahçeye gidelim. Bahçeye gidelim, sadır sökek. He?
Çekin çekin.
Gidek sadır alak getirek dikek ha. Üç, iki tane.
Hop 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 biberlere basma.
Bak bu, bu biber sen basıyorsun, o basılır mı? Bunlar biber. Bunlar biber, şimdi bunları götürüp dikecek.
Önüne bak biraz. Öyle <laughs> ezberden yürüme.
Ama bak bu güzel, bunu biraz su dökek. Bir tane bunu. Bir de bu ikisini götürek dikek yeter şimdilik. Zaten orada ihtiyaç o kadar. Bura. Bak götüreceksen dikeceksin ha. Kökünde bir de şey varmış lan.
Hadi dedeye yardım et sen.
Külbeyi getirmedim. E?
Dedeye yardım et Buğra.
Bir gideyim külbeyi getiremiyorum. Şuradaydı.
Hayır ona basma.
Acaba aşağıdan mı bıraktı?
Bilmiyorum.
Hı.
Bak dede söktü.
Bak iki tane bundan. Bir tane de şundan götürek.
O ne?
Buğra bak kedi de geldi.
Kimin?
Dedenin arkasında.
Sizin arkasında ne iş var?
Bizi takip ediyor. Ha, şimdi gidek dikek gelek bahçe. Evin oraya. Oradan çıkar.
Önüne bakarak yürü Buğra.
Ha, önüne bak, taşlara basma, tamam.
Önüne bakmıyorsun düşeceksin.
Gel oğlum. Ha. Dur dur dur, o kenar, karga basma, karga basma lan, karga, buraya zebze var bak, zebze var.
<laughs> Şehirli.
Buraya gel, gel bu tarafa.
Önüne bakarak geç.
Ha. Ha, dur. Gel dizlerini koy bunun üstüne. Gel sana tarif vereyim. Çök benim gibi. Çök.
Hmm, dizleri yere koyma. Şimdi bak. Burada reyhan var. Bak bir tane burada var. Şimdi şuraya bir biber dikeceğiz. Buraya bir biber. Bir tane de buraya. Şu domates ottur. Heh. Tut bakalım. Aç böyle. Heh. Kaldır böyle, bastır. Aferin sana. Şimdi dur burayı temizle böyle. Bir daha. Aha böyle. Elini sirkeleme hala, dur daha dikmedik.
Şehir bebesi.
Heh. Bırak. Tut bakalım. Tut bakalım. Elini yıkayacağım. Tut. Bak böyle dikilir. Burada böyle topraktan tut. Korkma korkma tut. Ha, buraya indir. Buraya indir. Ha. Etrafına toprak doldur. Ha. Al. Elle doldur. Elle bir şey olmaz. Ha, böyle doldur. Yıkayacağım senin elini.
Elini yıkayacak Buğra.
Hı. Dur. Böyle böyle. Güzeldir bak. Bunu ezmeyeceğim bak. Bu da bu canlıdır ha. Ha bak. Ha. Ha, dur. Bir tane daha dikek oraya. Elini yıkayacağım ha. Ha, tut şuradan. Ha. Böyle bastır. Bastır. Ha. Çevir. Toprağı çıkar bu tarafa. Aferin sana. Dur. Tamam. Bir seferde hallettim. On diye biber ne? Ha. Tut bunu. Güzelce böyle. Güzelce içine indir. Yavaş indir. Ha. Böyle düzgün tut. La korkma sen üstüne kirlenme. Ha. Korkma korkma bir şey olmaz. Bugün çalış. Ha böyle etrafını doldur. Ha. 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 Bu biber olacak. Bunlar bura dikti ikisini. Bir de domates dikeceğim şuraya. Bakacağım. Hala sen bir daha geldiğinizde yiyecek ha bunlarda biber. Burası bunu sen dikti, bir de bu. Aklında olsun ha. Domatesi nereye dikek?
Tamam.
Domates.
Domates. Domates.
Tamamdır.
Domatesi de şuraya dikek gitsin.
He.
Bir tane buraya diktim. Bir tane daha diye. Buraya git. Korkma bir şey olmaz. Sen bu tarafa geç ki ben çuvalı indirem ki düzgün koyasın.
Ay.
Babam bize kızacak diyecek. Üstünü kirletmiş. Yıkarız siktir et. Boş ver. Kirlansa gel sirkeleyeceğim. Gel buraya. Çök. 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 Çök çök. Dizlerine böyle.
Dizlerini yere indir.
Böyle indir ki kazık burayı. Ha?
Aha. Kaldır bak. Aha. Bu toprağı çıkardık böyle. Korkma, yıkayacağım ha. <laughs> Ha. Alışasın ha. Bunları sen yapacaksın ha. Tamam.
Seneye geldik mi dedeye yardım edeceğiz Buğra.
Tabii. Ha. Şimdi bunu bak bu böyle tutacaksın. Böyle yavaşça indireceksin çukura. Ha böyle tut. Buradan tut, buradan tut, buradan tut. Ha, bu çukura indir. Ha, dur. Şimdi etrafını doldurak. Hı hı. Ha. Şimdi ben sonra getirip biraz su veririm. Hadi. Tamamdır buraya işimiz. Gidek elimizi yıkayak. Gel. Buradaki görevimiz tamam. Gel. Ellerini üstüne sürme. Gerek çeşmede yıkayak ki ondan sonra.